Canıma bir şey olmasın. Yoksa bu defa senin canını alırım.
Uzak Şehir dizisinin on dördüncü bölümü, karakterlerin içsel çatışmaları ve aralarındaki ilişkilerin derinleşmesiyle dikkat çekiyor. Alya'nın Albora topraklarından kaçma girişimi başarısızlıkla sonuçlanır ve Cihan, onu gördüğü halde durdurmaz. Bu durum, ikisi arasında bitmek bilmeyen soruların ve duygusal karmaşaların başlangıcını oluşturur. Aralarındaki bağın giderek derinleşmesi, her ikisinde de huzursuzluğa yol açar. Bu gelişmeleri fark eden Mine, Cihan ve Alya'nın birbirlerine yaklaşmasından endişe duyar ve bunu engellemek için kendi planlarını devreye sokar. Diğer yandan, Ecmel, Kaya ile Zerrin'i ayırmak amacıyla Mahmut ile işbirliği yapar. Nare, Zerrin'in kendi kaderini yaşamasını istemediği için Şahin'den yardım talep eder ve Ecmel'e karşı duyduğu öfke nedeniyle Şahin'e sert sözler sarf eder. Ayrıca, Ecmel, Cihan'ı devirmek için Demir ile yaptığı anlaşmaya Şahin'i de dahil etmek için baskı kurar. Şahin, yapılan anlaşmanın şartlarını öğrendiğinde, Cihan'ın tam karşısında duracağını anlar. Aya, hastane dışına bir görev için çıkarken, Cihan da onun güvenliği için yanında bulunur. Gittikleri yerde Cihan'ın başına gelen talihsiz bir olay, ikisinin birbirlerine daha da yakınlaşmasına neden olur ve Cihan, Alya'yı beklenmedik bir şekilde şaşırtır. Bölümün ilerleyen kısımlarında, Cihan, annesinin rızasını alarak Nare ve Kaya'ya güvenir ve Bora'nın, Ecmel'in oğlu olduğunu itiraf eder. Bu itiraf, Sadakat'in Ecmel'e neden düşman olduğunu ortaya çıkarır. Kaçma hazırlıkları yapan Alya, havaalanında oğlunun Cihan'ı görmesiyle ona yakalanır. Tüm bu olaylara rağmen, Alya'nın Cihan'ı bırakıp bırakmayacağı merak konusudur. Bu bölüm, karakterlerin içsel çatışmalarını, aralarındaki ilişkilerin karmaşıklığını ve geçmişten gelen sırların gün yüzüne çıkmasını etkileyici bir şekilde işler. Alya ve Cihan arasındaki duygusal gerilim, izleyiciyi derinden etkilerken, diğer karakterlerin entrikaları ve planları, hikayenin sürükleyiciliğini artırıyor.